Öğle yemeğini yiyeli sadece bir saat oldu ama göz kapaklarınız kapanmak için yalvarıyor. Aniden gelen o tatlı krizleri sanki beyniniz "şimdi hemen çikolata" diye bağırıyor. Ve ne kadar deneseniz de o son birkaç kilo özellikle de göbek bölgenizden bir türlü gitmiyor. Tanıdık geldi mi? Eğer cevabınız evet ise bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bugün vücudunuzun size gönderdiği bu gizli sinyallerin arkasındaki sinsi düşmanı, yani insülin direncini ve en önemlisi nasıl oluştuğunu mercek altına alıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce hikayemizin kahramanını tanıyalım. İnsülin. İnsülini vücudumuzun enerji santrallerinin, yani hücrelerimizin kapısını açan sihirli bir anahtar olarak düşünün. Biz yemek yediğimizde özellikle karbonhidratlar kana şeker olarak karışır. Bu şekerin hücrelerimize girip enerjiye dönüşmesi için bir davetiyeye ihtiyacı vardır. İşte o davetiye, yani anahtar, pankreasımızın ürettiği insülindir. Sağlıklı bir vücutta bu sistem mükemmel işler. Anahtar kilide uyar, kapı açılır, şeker içeri girer ve biz de enerjik hissederiz. Harika, değil mi? Peki, bu mükemmel sistem nerede ve nasıl bozuluyor? İşte alarm zillerinin çalmaya başladığı yer tam olarak burası. İnsülin direnci, hücrelerimizin bu sihirli anahtara karşı duyarsızlaşmasıdır. Gelin bu süreci adım adım inceleyelim. Düşünün ki birisi evinizin zilini gece gündüz demeden sürekli çalıyor. Başta açarsınız ama bir süre sonra o sese karşı sağırlaşırsınız, değil mi? İşte sürekli işlenmiş gıda ve şeker tükettiğimizde hücrelerimize tam olarak bunu yapıyoruz. Kanda o kadar çok şeker oluyor ki pankreasımız sürekli insülin göndererek hücrelerin kapısını çalıyor. Ve bir süre sonra hücreler yeter artık deyip bu sese, yani insüline cevap vermeyi azaltıyor. Hücreler kapıyı açmayınca kanda biriken şeker tehlike sinyali verir. Vücudumuz da paniğe kapılır ve pankreasa daha fazla anahtar gönder diye bağırır. Zavallı pankreasımız kahramanca bir çabayla fazla mesai yaparak ortalığı insüline boğar. İşte bu yüzden insülin direncinin ilk aşamalarında kan şekeriniz normal çıkabilir ama insülin seviyeniz tavan yapmıştır. Peki hücreye giremeyen o kadar şeker nereye gidiyor? İşte en sinsi kısım bu. Yüksek insülin vücudumuza tek bir komut verir. Yağ depola. Bu fazla şeker özellikle göbek çevremizde tehlikeli iç organ yağlanması olarak depolanır. Kilo verememenizin ve belinizin kalınlaşmasının ana sebeplerinden biri budur. Ve bu bir kısır döngüye dönüşür. Yağlandıkça direnç artar, direnç arttıkça daha çok insülin salgılanır, bu da daha çok yağlanmaya neden olur. Bu döngü kırılmazsa sonuç önce prediyabet, sonra da tip iki diyabettir.
Peki bu durum en çok kimlere etkiliyor? Eğer ailenizde diyabet öyküsü varsa, fazla kilonuz, özellikle de bel çevrenizde yağlanmanız varsa, hareketsiz bir yaşam sürüyorsanız ve beslenmenize dikkat etmiyorsanız risk grubundasınız demektir. Şimdiye kadar anlattıklarım biraz korkutucu gelmiş olabilir. Ama size harika bir haberim var. İnsülin direnci bir kader değil, uyarı sinyalidir ve bu döngüyü kırmak tamamen sizin elinizde. Beslenmenize lifli gıdaları, sağlıklı proteinleri ve yağları ekleyerek, düzenli egzersiz yaparak ve uyku kalitenize dikkat ederek hücrelerinizin insüline olan duyarlılığını yeniden artırabilirsiniz. Vücudunuzun o sihirli anahtara yeniden cevap vermesini sağlayabilirsiniz. Eğer bu belirtileri kendinizde görüyorsanız, yapmanız gereken en önemli şey bir hekime danışmak ve gerekli tahlilleri yaptırmaktır. Unutmayın, bilgi en büyük güçtür. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve sağlıkla ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin de insülin direnci ile ilgili bir hikayeniz var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.